Gördüğünüz gibi zeytinlerim çok güzel. Bir kevgirin içerisine aldım. Siyah suyu aşağıda birikecek. Onları dediğim gibi diğer zeytinlerimin üzerine boşaltacağım. Asla dökmüyorum. En değerli yeri bu siyah acı suyu. Çok da güzel mis gibi zeytin kokuyor. Bazı zeytinler iki ayda, bazı zeytinler üç ayda tatlanabilir. Cinsine göre değişebilir. Buna dikkat etmelisiniz. Zaman zaman tadına bakabilirsiniz. Bidonumu güzelce kestim havasını aldıktan sonra bir leğenin içerisine suyla doldurdum. Bildiğiniz çeşme suyuyla doldurdum. on on beş dakika kadar suyun içerisinde beklettim. Hem burada acısı gitti hem fazla tuzu gitti. O yüzden burası da çok önemli bir püf noktası. Ben yıllardır yapıyorum. Kesinlikle öyle kurutma, ne bileyim iki üç gün bekletme, suyundan